Merhaba arkadaşlar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün harika haberlerim var sizlere. Öncelikle oyuna büyük bir güncelleme geliyor. Yani bu gelen güncelleme ile yeni kartlar belli olacak. Ama çok şanslısınız ha. Bu yeni kartları güncellemeden önce hepinize şimdi göstereceğim. Ve daha haberlerim bitmedi. Bu akşam söz verdiğimiz gibi saat 20'de canlı yayındayım. YouTube'da bu kanalda yapacağız. Yani başka yerde canlı yayın yapmıyoruz. Burada yapacağız. Canlı yayında ne yaparız? Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz, sormak istedikleriniz soruları cevaplayacağız, paket açacağız, sizler paket açacaksınız, PvP'ler yapacağız, takipçi challenge'ları falan ve çok daha fazlası orada olacak. Ama konumuz bu değil. Konumuz bugün oyuna gelen kartlar. Sizce nasıl? Harika kartlar geldi. Zaten kapak fotoğrafında da görüyorsunuz. Sadece bazılarını koydum ama şimdi ise en iyi kartları şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim ama dur. Lütfen geçmeden video ilgini çektiyse, sana faydalı olduysa like atmayı, hala abone değilsen de ayıp ediyorsun. Abone olmayı unutma. Hadi şimdi geçelim videoya. Dünya Kupası'na bu akşam gelecek ilk oyuncu Pavard. Abi Fransa'nın sağ beki. Aslına bakarsanız oyunda gerçekten sağ beke ihtiyaç vardı ve güzel bir isabet oldu sağ bek bekleyenler için. Abicim diğer bir karakter yine 105 genli. Yine gerçi çok fazla ihtiyacımız olmayacak ama CDM oynuyor. Yani defansif orta saha. Varane defans bekleyenler için çok iyi bir stoper geldi oyuna. Varane! Abi Griezmann'ı ben sevmiyorum. Forvet olarak nasıl geldi lan bu Griezmann? Oğlum ne gördüğünüz forvet mi oynadı gerçekten bu? Allah Allah. Ve reis Mbappe. Mbappe gördüğünüz gibi 106 gen geldi. Sol açık olarak geliyor Mbappe. 10 numarayı kapmış. Güzel bir, bence iyi bir. Bir forvet daha. Giroud. Abicim artık yaşlandı ama hala bakalım bu kartları da tabii canlı yayında deneyeceğiz. Christiansen gelmiş yine stoper. Varane'a göre biraz düşük. 103. Belki bu yeni paket açılımlarında falan bu akşam video açacağız ya. Attığımız videolarda bu karakterlerden birini yakalayıp hemen hızlıca satmaya çalışabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Abicim ya şöyle ben bu bayrakları görünce ulan Hazard hala neydi Hazard diyorum ya. Haaland'ın bu kupada olmamasının sebebi nedir ya? Ah be Haaland, keşke sen de bu kupada olsaydın diyorum. Abi müthiş kaleci Schmeichel geldi. Ve bir reis daha, Lewandowski. Abi çok güzel ya. Çok güzel abi Lewandowski bence. Di Maria geldi. Ulan Suudi Arabistan'ı yenemediniz. Yani bir de böyle kalp dilli milli şeyler çıkartıyorsun. Ben anlamadım bu işi abi. De Paul. Abi harbiden bunlar Suudi Arabistan'ı Arjantinler nasıl yenemedi ya? Şaka gibi ya.
Ve Molina. Sağ bek. Tutmaz abi. Tutmaz. Fransız sağ bek daha güçlü. Onu tutarlar. Ve Lionel Messi. İşte bir efsane. Lionel, ah be Lionel. Suudi Arabistan nasıl yenildiniz be? Yazıklar olsun. Sağ kanat abi. Sol kanat Mbappe. Sağ kanat bu çok güzel almış ha. Ve ilk Fransız efsanesi Zidane geldi. İlk ikonumuz Prime Icon mu? Prime Icon sayılmaz. Diğer bir Arjantinli gelecek adam dedik. Maradona dedik. Veron çıktı ya. Ama olsun. Çok severim Veron'u. Ve diğer bir efsane Prime bu 109 gen kaleci efsane Schmeichel geldi. Şimdi biraz daha benim oyuna gelelim. Abi kadromuz gördüğünüz gibi kan kaybediyor. Abicim ya. Habire eridi gitti. 300 milyondan 156 milyona kadar düştü ya. Gerçi Koulibaly Molibali 50 milyonumu kaptırdım bu adama ama yapacak bir şey yok. Şu an değiştirmem gereken iki tane acil adam var. Bir tanesi Saka. Oğlum Messi'yi mi alsam bunun yerine? Sizce şu Messi'yi satalım mı lan bu akşam? Canlı yayında ne dersiniz? Hani belki biraz paket de açacağız. Şöyle yıldız biletine bakayım. Yıldız biletinde artı bir tane yüzüm var. Yeni gelen kartlar geldiği zaman bir deneyeyim şansımı. Belki bir şey çıkar. Şunlardan bir şey çıkması mucize olur ama yine şansımızı deneyebiliriz. Sizinle birlikte tabii ki. Onun haricinde ben daha hangi paketi açabilirim diye bakayım. Şurada bonus ödülleri vardı. Evet, şunları da alayım bu arada. Bonus ödüllerinde 2546 tane var. Bu demek oluyor ki şuradan da özel oyuncu ve cevherleri patlatacağız gibi geliyor bana. Umarım düzgün şeyler çıkar ya. Bu arada da transfer pazarında 2 tane oyuncu sattım. Bunun taktiği Discord'dan abi. Discord'da pazarın saatlerini bildiğim için Discord'dan gelip sattım. Satamıyordum. Binlerce satan vardı. Ama ne yaptı? Şoti gitti sattı. Ve sizin yoğun isteğinizle de Van der Sar'ı transfer ettim takımıma. Ve şimdi bu videoda Van der Sar'ı da yayında mı alalım lan takıma? Yayında alalım be. Videoda almayalım. Yayında mı videoda? Yayında mı videoda? Bilmiyorum abi, karıştım ben abi, anlamadım. Neyse biz paraları toplayalım. Montu sattım abi 5 milyon 700'e. Allah bilir şu an bu mont satılmıyordur. Kesinlikle satılmıyordur. Bence. Oğlum <laughs> oyun vermedi, takılıyordu. Allah Allah. La havle ve la kuvvete. Abi diyor aslında benim stoper ihtiyacım var mıydı? Öteki diğeri satıp bu diğeri koyabilirdim. Ama gerek yok. 8 milyona sattım. Allah bilir ne kadar düştü bunun fiyatı. Oğlum Van der Sar, sen bana kazık attıysan Allah senin cezanı verecek ha. Acaba Van der Sar'ı ben şimdi 11 aldım. Kazık yedim mi sizce? Kesin yemişimdir ha. Kesin yemişimdir. Var mısınız lan iddiaya? Van der Sar'dan ben 11 aldım. Van der Sar'dan inanıyorum ki kesinlikle kazık yemişimdir. Kesinlikle. Şöyle bir bakayım. Bakıyorum. 12 milyon olmuş. Kazık yemedim. Yaşasın be. Yaşasın. 12 milyon. Kazık yemedim be. Bravo. Bravo lan. Peki şeylere bakayım. Onları da merak ettim. Merak ettim abi. Siz de merak etmediniz mi kardeş? Şeyi diyorum size ya. Hani sattığım oyunculardan kârda mıyım, zararda mıyım? Şimdi programa girelim.
Milli takım mıydı lan, World Cup mıydı? Neyse ikisini de işaretleyeyim ben. İkisinden biri ama hangisi? O abi 17. Şu adama 50 milyon verdiğime inanamıyorum ya. Şu adama 50 milyon verdiğime inanamıyorum ya. Oğlum ne kadar büyük kazık yedim ya. İnanamazsınız ya. Van Dijk bu arada 8'e düşmüş. Ben kimi sattım abi? Değer. Abi bu adamı hala 200, oha 300 kişi satıyor bu adamı ya. Biz yine iyi satmışız bunu. Bunu sattım ben değil mi? 8'e sattım abi. Bunun nasıl değeri çıktı bunun? Kaleciyi mi sattım bir de? Montu sattım. Montu 6'ya sattım. Oha bu satılmaz artık. Bitti bunun işi. Bitti. Bitti abi. Bitti. Yapacak hiçbir şey yok. Abi bir tane emirim varmış. Ne aha Van der Sar. Tamam Van der Sar. Van der Sar. Van der Sar. Abi akşam bomba var. Bomba gibi bir yayın var. Bu videoda umarım hoşunuza gitmiştir. Bu yeni gelecek kartları sizlerle birlikte hem siz paket açacağız hem biz paket açacağız. Discord'da artık lak lak yaparız. Kendinize iyi bakın. Unutmazsam bu videonun açıklamaları da var da eski link olabilir. Yorumlar kısmına link koyabilirim Discord'un. İsteyen olursa orada da gelebilir. Çünkü şöyle bir şey var. Discord'da aktif olanlara arayla böyle ayda birkaç kere 100 TL'lik hediye çekilişi yapıyoruz. Onlara da Discord üzerinden katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.